Çok saygıdeğer çevre gönüllüleri, çok kıymetli doğa severler. Bugün seçim bölgem Burdur'da ve bazı ilçelerimizde, işte bugün yine Bucak'ta toz bulutlarının olduğu, çöl tozunun yaşandığı bir haberler geliyor. Tabii aslında bu toz taşınımlarının tarım alanlarıyla alakalı faydalı olduğu söyleniyor. Ama bir konuya da dikkatinizi çekmek istiyoruz. Özellikle Burdur Gölümüzün kuruyan alanlarında oluşan toz bulutları ne yazık ki bu çöl tozu gibi tarım alanlarına faydalı olmadığı gibi kanserojen ürettiği için birçok yurttaşımızı, birçok Burdurlu hemşerimizin hayatını tehlikeye atıyor. Bu anlamda Burdur Gölü'nün çığlıklarının artık tüm Türkiye'de duyulmasını istiyoruz. Artık tüm yetkililerin duymasını istiyoruz. Burdur Gölü kuruyor ve o rüzgarlı dönemlerde, o toz bulutlarının taşındığı dönemlerde çok fazla tozu havaya kaldırıp birçok hemşerimizin ne yazık ki hayatını zorlaştırmaya devam ediyor. Burdur Gölümüz kurumasın istiyoruz. Burdur Gölümüz kurursa Burdur'un yok olacağı inancındayız. Burdur Gölü şuradan daha net anlaşılacağı üzere her geçen gün can kaybediyor, her geçen gün su kaybediyor. Göller bölgesi, çöller bölgesi olsun istemiyoruz. Muhakkak ki Burdur Gölümüze ek kaynak getirilmesinin sözlerinin artık tutulmasının, artık icraata geçilmesinin gerekli olduğunu düşünüyoruz. Göller bölgesi, çöller bölgesi olmasın istiyorsak, bu kuruyan alanlardaki tozlaşmanın önüne geçmek istiyorsak, derhal ve çok hızlı bir şekilde muhakkak ki Burdur Gölü'ne can suyunu, Burdur Gölü'ne ek kaynağı getirmek zorundayız diyorum. Tüm hemşerilerimi, videoyu takip eden tüm doğa severleri Gazi Meclisimizden saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.